Selam arkadaşlar, arkadaş. Biliyorsunuz ki nasıl girsem bilemedim videoya. Biliyorsunuz ki Roblox'a yasak geldi. Ben bu Tayyip Erdoğan'ın anası Master of Ovras Master Chef yokmuş. Videoyu nasıl girecektim? Kapat ses, kapat. Kapat, kapat, kapat. İşte öyle. Roblox kapandı. Ben bu Tayyip Erdoğan'ın bir şey demiyorum kardeşim. Allah'ın cezasını versin. Lan Roblox'tan ne yaptı burada? Olur. Neyse işte. Oha! Adam suçu. Ben bir şey demiyorum kardeşim. Erdoğan ama ben bir şey demiyorum ha. Allah'ın cezasını verir. Allah Roblox'tan nefret onun karakteri de yasaklandı. VPN'le girilebiliyor. Ben şu an VPN'le giriyorum. Anasını yapıyor Roblox'un. Öyle böyle siz VPN'le girmeyin. Biliyorsunuz ki VPN kötü bir şey. Burası onun işte kötü bir şey. Hesabını kapatabilir. Haberiniz olsun, Roblox'ta öyle şeyler yasak çünkü. VPN Roblox'ta yasak. Sizin için kendimi riske atıyorum. VPN yükleyerek Roblox'a girdim. İskelet. Ne yapsak bilmiyorum. Ben Dark Blade aldım. Dark Blade'i nereye sokacağım acaba?
Şaka şaka aldığım için çok mutluyum. Acayip güçlü. Dark Flare'e bak be. Neyse boşver. İşte Roblox yasaklandı. Roblox'un bak Instagram yasak, Instagram yasaklandı. Yetmezmiş gibi üstüne Roblox yasaklandı. Onu Roblox'tan ne istiyorsunuz lan? Roblox'un ne suçu var? Bak mesela bir şey söyleyeyim. Hay senin kasmana. Bak mesela diyorlar ki Roblox'ta bilmem ne kötü şeyler var senin onur. Neyse öyle kötü örnek koyuyorlarmış. Oğlum bak sizin ben ana bilip bilmeden konuşmayın. Roblox her şeyin farkında, tamam mı? Kötü bir oyun olursa ağzına ki haberiniz olsun. Bilip bilmeden konuşmayın. Ağzınıza ederim. Gittim Twitter'dan adama, başkana yazdım, devlete yazdım diye hesabımı kapattılar. Açtım sonra. Zoturt oldular. Sonra Instagram banlandı. Roblox yasaklandı. Roblox'a VPN'le giriyorum. Arkadaşım da VPN kullanıyor. Lan Roblox yasaklayacağınıza anan TikTok'u yasaklasanız millet orada maymun gibi dans edip para kazanıyor. He, bir de Roblox'ta da para kazanılıyor biliyorum. Mesela bir oyun yaptın, o oyun yüzlerce, binlerce izlendi, like atıldı. Robux kazanıyorsun, o Robux'u gidiyorsun paraya çevirebiliyorsun. İnanmayacaksınız ama gerçek.
Bugün neden böyleyim diye sormayın. Sinirliyim. Neden? Çoktan söyledim. Roblox kapandı. Ya kapanmadı da yasaklandı işte. Ama Roblox açılacak. Roblox devletin ağzını edecek. Anlaşma yapacaklar, açılacak o Roblox. Kore'de de şey yasaklanmış. Kore'de de yasaklanmış. Güney Kore'de. Kore! Ya. İnanmayacaksınız ama o sesi ben yaptım. Of işte öyle. Sinirliyim. Gittim. VPN yükledim, siz yüklemeyin. Aha da burada zıkkım. Olmasa video çekemeyeceğim ha. He, evde video atmışken uzun zamandır yoktum. Geri döndüm. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz diyeceğim. Şaka yaptım. Ben hep sizdeyim. Bunu unutmayın. Evet, videoda biraz küfür etmiş olabilirim. Üzgünüm. Çok sinirliyim. Acayip sinirliyim. O yüzden olabilir. .com oralara bir YouTube izin vermezse belki kesebilirim. Neyse. Ne diyordum ben? Dark Blade almıştım. Yok, başka bir şeydi. Ha, ben Dark Blade aldım. Böyle bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Şimdi ne yapalım? Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Kameramı bulabilirsem açacağım. Söz. Kameramı bulamadım. Üzgünüm. Bir dahakine bakarım kamera. Bir dakika. Ha? Yok, olmuyor.
Sizler ne haber? Nasıl gidiyor hayat, nasıl, işler nasıl? Of. Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Bir anda korktum lan. Girmeyecek sandım. Girdi. Ya kapat şunu. Bakalım stokta ne varmış. Bomba döndür, seni bir döndürürüm. Duman. Dumanım benim. Karanlık karanlığı sever misin bebeğim? Bir tek karanlığı seven bebeğim var. Dün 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 dün. 1000 lirayı söylüyorum, kızını bana versin. En iyisi bir VIP'ye geçeyim. Fakirim arkadaşlar, Robux'um yok. Şaka şaka. Her şunu harcadım. Bu arada almayın ha. Değmez. Alana götür.
Allah seni bildiği, Allah seni bildiği gibi olsun. Ben bir şey demiyorum kardeşim. Bunu ben yapıyordum diye bir ses geliyor değil mi? Onu ben yapıyordum. Onu ben yapıyorum. Allah seni öyle gibi yapsın kardeşim. Ben bir şey demiyorum sana. Allah cezanı versin. Şimdi Roblox'a sövmek ki iyi olmaz ha. Allah hesabı falan kapat. Kalkatır. Allah seni. Orada Minecraft'a basayım mı? Bunu yorumlarda söylemeyi unutmayın. Siz söylemeseniz ben başlarım. Bana ne kardeşim. Şaka şaka size bağlıyım ben. Tamam, şu an bence iyidir. Açık. Dur bakayım. Şimdi deneyelim bakalım. Allah seni. Of. Aga be, buradan bir şeye bakınca hatırladınız mı? Hadi bir kere oynayalım. Hadi hadi. Hadi bir kere oynayalım. Canım çekti. Vallahi çok canım çekti. Bir kere oynayalım. Me I'm dying. Abi yıllar önce açmıştım ben bu şeyi. O server'ı ben yıllar önce açmıştım.
Oğlum açıl. Açıl seni mahvederim ha. 18 dakika olmuş lan video. Çok uzamış. Bir şey ama sizin canlarınız sağ olsun. Siz eğlenin yeter ki. Ama açılırsa ben de eğleneceğim şimdi. Açılmazsam var ya. Öyle. Açılmazsa ben sana bir şey demiyorum kardeşim. Açılmazsan sana ben Allah cezanı versin. Allah sabır versin. Bir şey demiyorum kardeşim. Allah sabır versin. Evet, kaldığımız yerden devam ki. Abi özlemişim, özlemişim, vallahi özlemişim. Özlemişim, vallahi özlemişim. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Allah, tamam. Shift lock'u açalım. Bir dakika. Bunda hiçbir şey yok. Bekle. Ben bir şey alalım şuradan hemen. Bam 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 bam. Ba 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 bam bam ba bam ba bam ba bam bam. Bam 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 bam, acayip kasıyor. Kasıyor, kasıyor, kasıyor. Ya, kasıyor, kasıyor. Kasıyor, kasıyor. Oha.
Ama oha. E tamam, öldüm ki. Öldüm abi. Öleceğim kesin zaten. Of. Neyse, bir şey olmaz. Oğlum müziğe ben. Kapat şunu, telif yiyeceğiz şimdi. Ne, hangileriyle vs atsam? Bununla. Mı bununla mı, hangisiyle vs atsam? Ben bu hard mode Astor'u ben bir tane hacker gibi biriyle yapmıştım. O adam girer girmez bir saniyede adama tek attı. Öyle. Error Sans'ı biraz sıkıntı. Error Sans sıkıntı, bayağı sıkıntı. Ben bir şeye gideyim. Event'e gideyim ben bir. Event'te şu bir tane elinde kılıç tutan var ya, onu öldüreceğim. Elinde kılıç hatta. Şu gerizekalı. Şükür. Allah sana. Neyse. Şu şey Kıyav. Yok, Christmas'taki. Bu ne veriyordu oğlum? Blood Blast. Blue. Nerede lan bu? Oha. O duruş ne abla? Ha. Ben seni. Öldüm ki ben buna. Benim yemekler nerede? Yemekler. Yemekler yok. Yemekler de olmadığına göre sıçtı. Hadi abla gel öldür beni. Öldür öldür. Sıkıntı yok kardeş.
Of. Neyse, önce videoyu bitirelim. Yarın kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Canlı yayın açacağım. Canlı yayına chatimi ayarlayayım yoksa başka bir yerden telefondan chatime bakayım. Size bağlı arkadaşlar o. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağ solda çıkan videoları izlemeyi de unutmayın. Veya izlemeyin, size kalmış. Hadi bay bay.